22. mektup. Bu mektup Lâhor müftüsü Şeyh Muhammed'in oğlu Şeyh Abdülmecid'e yazılmıştır. Ruhun nefse niçin bağlanmış olduğu ve bunların yükselmelerini ve inmelerini ve cesedin ve ruhun fena ve bekalarını ve davet makamını bildirmektedir. Nur ile zulmeti birlikte bulunduran Allahü Teala her türlü ayıptan, kusurdan uzaktır. Mekânsız, cihetsiz olan ruhu, cihetli olan, maddeden yapılmış olan bedene yaklaştıran Rabbimizi tesbih ederiz. Zulmetli olan bedeni nurlu olan ruha sevdirdi. Nur zulmete aşık oldu. Çok severek onunla birleşti. Bu bağlantıyla nurun cilası arttı. Ona yakınlaşmakla parlaklığı çoğaldı. Nurun bu hali ayna yapılacak cama benzemektedir. Cama parlaklık vermek için ve cisimleri gösterebilmek kuvvetini kazanması için önce toprak maddeleriyle sıvanır. Karanlık, katı toprak maddeleriyle sıvanan camın parlaklığı artar. Kıymetsiz, çamur gibi maddeyle sıvanan camın kıymeti çoğalır. Parlak olan nur karanlık cesede bağlanınca önceden Allahü Teala'ya olan yakınlığını unuttu. Hatta kendi varlığını ve özelliklerini unuttu. Karanlık bedene olan sevgisine dalarak ve yalnız bir görünüş olan o heykele bağlanarak kendini unuttu. Onunla bir arada kalınca kıymetini kaybetti, kötüleşti. Bu dalgınlık çukurundan kendini kurtaramazsa ona yazıklar olsun. Onun bedenle birleşmesi, yükselmesi içindi. Buna kavuşamazsa, yükselmeye uygun olan yaratılışını bozarsa, yolundan saparsa ona yazıklar olsun. Allahü Teala ona ezelde merhamet ettiyse, onu lütfuna, inayetine kavuşturduysa başını kaldırır, elinden kaçmış olan nimetleri hatırlar, eski haline döner. Arabi Beyt tercümesi. Hep seni düşünürüm. Haccım ve ömrem sanadır. Herkes taş toprak düşünür. Kalbim senden yanadır.
Nur bedenden yüz çevirip mukaddes olan sevgilinin şuhuduna dalarsa, ona bağlanırsa, karanlık bedeni de o mukaddes makama sürükler. Buraya olan sevgisi karanlık bedene olan bağlılığını unutturacak kadar çoğalırsa, beden de onun nurlarıyla aydınlanır. Nurların müşahedesinde kendini unutur. Matlubun huzuruna perdesiz olarak kavuşur. İnsan şimdi hem cesedin hem ruhun fenasına kavuşmakla şereflenir. Bu fenadan sonra bu şuhud ile beka hasıl olursa fena ve beka tamamlanmış olur. Veli ismini almak hakkı olur. Vilayet derecesine kavuşunca iki şeyden biri olur. Ya tam şuhuda dalar, kendini hep unutur yahut insanları Hak Teâlâ'ya çağırmak için geri döner. Geri döndükten sonra batını Allahü Teala ile, zahiri insanlarla olur. Bu zaman nur kendisine karışmış olan zulmetten kurtulur. Matlubuna yani Hak Teâlâ'ya döner. Eshab-ı yeminden olur. Kendisinin sağı solu yok ise de hali sağ olmaya uygundur. Çünkü hayırları kendinde toplamıştır. Kemale kavuşmuştur. Bu ikisi de sağda bulunur. Sağ mübarektir. Allahü Teala hakkında da iki eli mübarek olan sağ taraftadır buyurulmuş olması da bunun gibidir. İki eli demek onun razı olduğu, beğendiği şey demektir. Mekansız nur ve batın dediğimiz ruhtur. Ciheti olan karanlık ve zahirse nefs demektir. Sual: Birinci kısımdan olan, yani geriye dönmeyen evliyada alemi biliyor, insanlarla birlikte yaşıyor. Bunların hep Allahü Teala'ya bağlı olmaları ve kendilerini unutmaları ne demektir? İnsanları Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşturmak için geri dönen evliya ile bunların arasında ne fark vardır? Cevap: Kendilerini unutmak ve hep Allahü Teala'ya bağlı kalmak demek, nefs ruhun nurları arasına girdikten sonra ruh ile nefsin birlikte Allahü Teala'ya teveccüh etmesi demektir. Böyle olduğu yukarıda bildirilmiştir. Mahlukları bilmek ise his organları ve kuvvetleriyle ve hareket organları ile olur. Bu organlar nefsin tafsilidir. Nefsin arzularıyla işlemektedir.
Hülasa olan, kuvvet merkezi olan nefs, ruhun nurları altında Allahü Teala'yı müşahede etmektedir. Bunun tafsili açıkta olan kısımları eski şuuruyla hareket etmektedir. Hülasanın yok hale gelmesiyle onların hareketinde gevşeklik hasıl olmuyor. Bu aleme rücu etmiş olan evliya rahmetullahi aleyhim ecmaîn böyle değildir. Bunların nefsi mutmainne olduktan sonra ruhun nurları altından çıkıyor. Mahluklar alemine bağlanıyor. Bu bağlılıkla insanları Allahü Teala'nın rızasına çağırıyor. Nefs hülasadır, topluluktur dedik. His organları ve hareket organları ve kuvvetleri nefsin tafsilidir. Açıkta bulunan parçalarıdır dedik. Çünkü nefsin etten olan kalbe yani yüreğe bağlılığı vardır. Yüreğin de hakikati camiayı kalbiye yani kısaca kalp veya gönül denilen latifeye bağlılığı vardır. Yürek gönüle olan bu bağlılığı sebebiyle ruha da bağlanmış olur. Ruhtan gelen feyizler bu bağlılıklar vasıtasıyla nefse gelir. Sonra nefsten organlara ve kuvvetlere yayılır. Bunlar nefste hülasa olarak mevcuttur. Bu anlaşılınca evliyanın iki kısmının başka oldukları anlaşılmış olur. Birincileri sekr sahipleridir. Yani şuursuzdurlar. İkincileri sahv sahipleridir. Yani şuurludurlar. Birincileri daha şerefli, ikincileri ise daha üstündür. Birincilerin hali evliyalığa uygundur. İkincilerin hali peygamberliğe uygundur. Allahü Teala bizleri evliyanın kerametlerine kavuşmakla şereflendirsin ve enbiyaya salavatullahi teala ve selamühu ala nebiyyina ve aleyhim ve ala cemî melâiketil mukarrebîn vel ibadis salihin ila yevmiddin tam uymakla yükseltsin. Bu satırları yazan duacınızın Arabisi Farisisinden daha güzel değil ise de şerefli mektubunuz Arabi kelimelerle yazılmış olduğundan mektubumuzu da sizin gibi yazdık. Sözümüz burada tamam oldu. Hepinize selam olsun.